Evet çocuklar, şimdiye kadarki cümlelerimizde hep bir tane ön ad ya da sıfat bulduk. Şimdi yedinci cümlemizi bir okuduğumuzda büyük evde altı kişi yaşıyoruz. Bu cümlede varlık adı olan kelimeler ev ve kişi kelimeleri. Eve soralım. Nasıl ev? Aldığımız cevap büyük. O halde büyük kelimesi ön ad yani sıfat. Kişi. Kaç kişi? altı. Evet, kişinin önüne gelerek sayısını belirten kelimemiz altı kelimesi ön addır çocuklar. Demek ki bir cümlede birden fazla ön ad yani sıfat bulunabilir. İki tane, üç tane, dört tane daha fazla sıfat bulunabilir. Hatta bir adı birden fazla ön ad da niteleyebilir. Mesela burası büyük bir evde olmuş olsaydı bir kelimesi de sıfat yani ön ad olacaktı. Evet, iki tane ön adımız var. Büyük ve altı. Büyük kelimesi çocuklar evin durumunu bildiriyor. Altı kelimesi ise kişinin neyini bildiriyor? Sayısını bildiriyor. Evet. Büyük kelimesi durum bildirdiği için niteleme sıfatı, altı kelimesi ise sayı bildirdiği için belirtme sıfatıdır çocuklar. Sekizinci cümlemize bakalım. Küçük bahçemize sarı güller diktik cümlesinde iki tane yine varlık adımız var. Bahçe ve gül. Bahçe kelimesine soralım. Nasıl bahçe? Küçük. Evet, küçük kelimesi ön ad. Güle soralım. Nasıl gül ya da kaç gül ya da ne renk gül? Evet, aldığımız cevap sarı gül. Sarı kelimesi yine ön ad. Gülün önüne gelerek rengini bildiriyor. Evet, iki tane ön adımız var yine. Küçük ve sarı. Küçük kelimesi bahçenin durumunu belirtiyor. Sarı kelimesi ise güllerin rengini belirtiyor çocuklar. Dokuzuncu cümlemize baktığımızda bu sabah kahvaltıda bir bardak sıcak süt içtim. Uzun bir cümle. Birden fazla ön ad var mı? Bakalım. Evet, sabah kelimesi varlık adı, bardak kelimesi varlık adı ve süt kelimesi varlığa verdiğimiz ad. Sabah. Soruyoruz çocuklar. Hangi sabah? Bu sabah. Evet, bize sabahı işaret yoluyla belirttiği için bu kelimesi ön ad yani sıfat. Bardak. Kaç bardak? Bir bardak. Evet, bardağın sayısını belirttiği için sayı bildiriyor. Ve sıcak süt soruyoruz. Nasıl süt? Sıcak. Evet, sütün durumunu belirtiyor çocuklar. O halde bu kelimesi işaret bildiriyor.
Belirtme sıfatı. Bir kelimesi sayı bildiriyor. Bu da belirtme sıfatı. Sıcak kelimesi ise sütün durumunu belirtiyor. Bir niteleme sıfatı. onuncu cümlemizi okursak, mutfağımıza kare masa aldık. Bu cümlemizdeki varlığımızın adı masa. Soruyoruz, nasıl masa aldık? Kare. Masanın önüne gelerek masa kelimesini niteleyen sözcük kare. Masanın çocuklar biçimini belirtiyor. O halde kare kelimesi bir ön ad yani sıfat ve ne belirtiyor? Biçim belirtiyor. on birinci cümlemizi okula-, okuyalım. Okulumuzun ikinci katında kütüphane var. Buradaki varlık adlarımız okul, kat ve kütüphane. Okulun önüne gelerek onu niteleyen bir kelimemiz yok. Yine kütüphane soralım, nasıl kütüphane, kaç kütüphane, hangi kütüphane? Yine kütüphanenin önüne gelerek onu niteleyen bir kelimemiz yani ön adımız yok. Kat. Kaçıncı kat? İkinci kat. Evet. Kat sorusuna sorduğumuzda aldığımız bir cevap var. İkinci kelimesi ön ad yani sıfat. Katın bize nesini bildiriyor çocuklar? Sırasını bildiriyor. O halde ikinci kelimesi sıra bildiren bir ön ad yani sıfat, bir belirtme sıfatı. Görmüş olduğunuz gibi bu on bir tane cümlemizde de sıfatlarımızı yani ön adlarımızı yuvarlak içine alarak belirttik. Sizler de Türkçe defterlerinize bu örnekleri yazmayı unutmayın. Hepinizi sevgiyle kucaklıyor, keyifli bir gün diliyorum. Hoşça kalın.